Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, Selim Hoca'yla bir pazar sohbetine daha hoş geldiniz. Panik olanlar, panik olanlar, panik olanlar var. Şimdi T Y T, A Y T kafa karmakarışık olanlar var. Merak etmeyin, çok güzel, çok güzel programlar yapıyorum sizler için. Hocam daha T Y T'yi bitirmedik, A Y T ne olacak, şu olacak, ne olacak, bu ne olacak falan, kafalar karma karışık. Hiç merak etmeyin. Biz A Y T kampımıza efsanevi bir giriş yapacağız Eylül ayının sonunda. Ama T Y T yetiştirmeyenler için Ekim başlangıcı gibi bir program yapacağım. Ekim'in ortasında başlayanlar için program yapacağım. Genel bir program yapacağım. Mezunlar için, hızlı bitirmek isteyenler için program. Yani size her, her, herkese uygun bir program yapacağım. Merak etmeyin. Bu programı bu hafta içerisinde çok güzel bir şekilde anlatacağım. Ama önerileriniz varsa güzel bir şekilde bir yazın. Hocam şu zaman başlayalım. Şöyle olsun, böyle olsun. Mezunum ben. Şu şekilde olursa güzel olur. Hocam ben on ikiyim, konuları yeni işliyorum. Bir önerilerinizi de yazın. Programları yaparken sizlerin önerilerinizi de bulundurarak güzel bir şekilde program yapalım. He, benim video yayınlama takvimim farklı olacak belki ama sizler için çok güzel bir program yapıp diğer dersler için de çalışabilecek zamanlarınızda boşluklarınızı bırakıp çok güzel programlar yapacağım. O programı alacaksın sen güzel bir şekilde o programa göre ister tahtada anlatımlarımızda, istersen tabletteki anlatımlarımızda A Y T kampına da efsanevi bir şekilde devam edeceksin. Ne diyoruz? Zaten A Y T kalemiz olacak bizim. A Y T matematiği full yaptıracağım sana. Full yaptıracağım. Bakın bu kadar, bu kadar emin konuşuyorum. Çünkü niye? Geçen yıl bu videoları dinleyen arkadaşlarımızdan o kadar güzel dönütler geldi ki, o kadar çok başarılı oldular ki böyle dadından yenmez, dadından yenmez. O yüzden A Y T bizim kalemiz diyoruz. Ne diyoruz? Üstad. Üstadla götürüyoruz arkadaşlar. Üstadla götüreceğiz, bu işi bitireceğiz. Evet, şimdi küçük bir duyuru daha yapacağım arkadaşlar. Böyle çok istek geldi. Discord açıyoruz arkadaşlar. Discord e, linki aşağıya koyacağım. Böyle şu anda çok aktif kullanmayacağız ama ilerleyen dönem içerisinde çok farklı çalışmalar orada yapacağız. Çok güzel çalışmalar yapacağız. Discord kullanmak isteyenler, ama bir şartım var. Çok vakit kaybetmeden böyle oradaki etkileşimden faydalanabilecek arkadaşlarımız katılsınlar. Güzel bir şekilde orada bazen muhabbetler, bazen sohbetler, bazen soru çözüm paylaşımları, güzel içerikler oluşturmaya çalışacağız. Daha ayrıntılı olarak Discord'la ilgili de bir video çekeceğim. Evet, şimdi panik olanlar. Şimdi niye panik oluyorsun? Bir söyle bana, niye panik oluyorsun? Yaz. Panik olma sebebini yaz. Şimdi videolara yazılıyor. Ya hocam ben daha şu konudayım. Hocam ben daha şu konudayım. Bakın senden ne istiyorum biliyor musun? Biz ne dedik? T Y T'yi tek atışta bitireceğiz dedik. Şimdi sakın kampa yetişeceğim diye, A Y T'ye şu zaman başlayacağım diye yalap şalap götürme bu işi.
T Y T'yi tek atışta bitirmek istiyorsan, T Y T'ye tekrar geri dönmek istemiyorsan kampımızın programlarına uyarak, verdiğim ödevleri güzel bir şekilde yaparak ilerlemeni istiyorum. Sakın panik olma. Mesela sen Eylül'ün sonunda bitiriyorsan T Y T'yi, ben sana Ekim başlangıcında A Y T programı yapacağım, merak etme. Ekim'in sonunda bitiriyorsan ben sana Aralık başlangıcı A Y T programı yapacağım ve bu programların tamamında A Y T matematiği çok güzel bir şekilde bitireceksin. Hocam A Y T yetişir mi? Aralık'ta başlasam niye yetişmesin ki ya? Niye yetişmesin ki? A Y T ile ilgili de bir şey videosu çekeyim ben. A Y T'de kaç tane konu var, ne kadar soru çözmen gerekiyor, ne yapman gerekiyor, bunları da güzel bir şekilde anlatacağım ben sana, hiç merak etme. Önemli olan sen bu yıl bitmeden, bu yıl bitmeden yani aralığın sonuna kadar T Y T matematiği çok güzel bir duruma getirirsen zaten sıkıntı yok. Ve ne söyledik? Arkadaşlar zaten T Y T fonksiyonlara çalışmaya başladığın gün aslında A Y T çalışmalarına da ne yapmış oluyorsun? Başlamış oluyorsun. Hiç panik yapma. Yani sen T Y T fonksiyonları da dinlediğin zaman A Y T'de aslında belli bir yerlere kendini yavaş yavaş getirmiş oluyorsun. Sonra on iki tane başlığımız var ya. Polinom, ikinci dereceden denklem, parabol, eşitsizlik, trigonometri, logaritma, diziler, limit, sürekli şey, limit, türev, integral. Yani başlıklarımız bunlar. Çok gözle büyütülecek bir şey yok. A Y T bizim kalemiz. Niye kalemiz? Çünkü o kadar çok fazla soru çözüyoruz ki orada da. Böyle en temelden en tepesine öyle bir getiriyorum ki soru bankasında çözemediğin soru kalmıyor. Ama senden istediğim şey, senden istediğim şey T Y T matematiğe gerekli önemi verip T Y T matematik bitti diyebilmemiz. Bunu diyemediğin zaman A Y T çalışmaların hep bir yerde eksik kalacak. Çünkü kafa T Y T'ye takılı kalmış olacak. O yüzden T Y T kampımızı verimli bir şekilde bitir. Yalap şalap götürme. Ödevlerini yapmadan bir sonraki konuya lütfen geçme. Bak çok önemli. Ne yapıyoruz? Veriyoruz. Biz buradan konumuzu anlatıyoruz. Miray Yayınları'nın T Y T Soru Bankası'ndan ödevimizi veriyoruz, geçiyoruz. Hocam yeni nesil soruları orada çözemiyorum. Bak yeni nesil soruları çözememen çok normal. Niye normal? Orası seni geliştirmek için. Zaten hepsini çözebilsen o soru bankasını çözmenin bir anlamı yok. Önemli olan oradaki yeni soru kalıplarıyla karşılaştığında yeni mantıkları anlayabilmen. Önce benden dinle yapamadığın soruyu, ondan sonra videoyu kapat, sonra kendin çöz. O soruya da işaret koy, ilerle gitsin. Tamam mı? Korkma. Ben bütün her şeyi planladım. Bütün her şeyi sistematik hale getirdim. He, mezunsan T Y T matematikle A Y T matematiği bir arada götürebilirsin. Götürebileceğine inanıyorsan benim tercihim şu olur. Problemler bittiği gün T Y T ile A Y T'yi beraber götürebilirsin. Polinomlarla bir başlangıç yaparak götürebilirsin. Ama güzel sistematiğini kurman lazım. İşte fiziğini, kimyasını, biyolojisini, edebiyatını programına çok güzel bir şekilde yerleştirmen lazım. Nasıl program yapılırla da ilgili bir tane video yakın zamanda atacağım. Tamam mı? Anlaştık mı? Panik yok. Her şey kontrol altında. Sağa sola fazla zıplamadan, oraya buraya fazla kaykılmadan güzel bir şekilde sistemini belirle.
Birisine çok soru sorman, ya acaba öyle mi, acaba böyle mi, acaba şöyle mi soruları seni ders çalışmaktan zamanını kaybettirir. Bunları çok fazla düşünmeden T Y T matematiği güzelce ilerlet. A Y T matematiği bir Ocak itibariyle başladığında hiç sıkıntı yok. Çünkü yaptığımız programların en geniş olanı bile beş aylık program. beş aylık bile değil, beş aydan daha kısa. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs bittiğinde, Mayıs'ın bitmediğin, bitmeden yani Mayıs'ın ortalarında Ocak'ta başlasam bile A Y T matematiği çok rahat bir şekilde bitirirsin. Ve nasıl biliyor musun? Programı gösterdiğimde, program anlattığım videoda göreceksin. Her konudan sonra iki üç günde boşluk bırakıyorum ki bol soru çözebil ve senin orada neyin var? Çalışman gereken diğer branşların da var. Böyle şunu yapmıyorum yani. Normalde bizim videolarımız toplam e, yetmiş küsür günde, yani toplam arka arkaya izlesen yetmiş küsür günde A Y T videolarımız bitecek. Ama ben orada seni, sana yaptığım programda aralara boşluk bıraktım. yüz otuz günlere falan çıkıyor. yüz otuz günde ne demek arkadaşlar? dört ay. Yani Ocak'ta başladığında bile A Y T matematiği çok rahat bir şekilde bitirirsin. Hatta mezunsan Şubat'ta başlasan bile bitirsin ama bu kadar sıkıştırmak da istemiyoruz. Çünkü bizi kurtaracak olan nedir diyoruz? A Y T matematiktir diyoruz. Lütfen panik olma, şimdi panik olma zamanı değil. Panik ne zaman olursun biliyor musun? Dediğim programı uygulamazsan, gidip de Şubat, Mart aylarında A Y T matematiği başlamadıysan o zaman her yer tutuşur. Çünkü asıl sınavın A Y T matematik olduğunu, A Y T sınavı olduğunu unutmamak lazım. T Y T'de hocam istediğim netlere bir türlü ulaşamıyorum diyeceksiniz Ocak aylarında falan. Orada bile T Y T'yi bir kenara bırakacağız. Hep A Y T çalışacağız. T Y T'yi küçük tekrarlarla, küçük tekrarlarla götüreceğiz. Çünkü T Y T arkadaşlar birazcık daha farklı bir sınav. T Y T'de birçok şeyi bir arada yapman gerekiyor. Zaman yönetimi, psikoloji yönetimi, işte sosyal, geometri, meometri, her şeyin bir arada olması gerekiyor. Ama A Y T matematikte konuyu biliyorsan soruyu çözememe olasılığın çok zayıf. O yüzden bizim kalemiz A Y T olacak diyoruz. Ha, T Y T'de çok güzel çalışmalar yaptık. Bir sürü yorum geliyor hocam. beş netle başladım, yirmi net yapıyorum. on netle başladım, yirmi beş. Daha şimdiden bu şey seviyelere geldiysek zaten doğru kampta olduğunuzu gösteriyoruz. Niye? Hep bize sıkıntı çıkaran şey neydi? Yeni nesile alışkanlık kazandırmak. İşte biz T Y T kampımızda ne yaptık? Klasiklerin hemen arkasından yeni nesilleri vererek iletişim kurmayı, o klasikle yeni nesil arasındaki bağlantı kurmayı size güzel bir şekilde anlattık. Ben gerçekten çok mutluyum. Sizler de mutlu olduğunuzu biliyorum. Çok güzel çalışın, ne olur bırakmayın. Performansınızı asla düşürmeyin ama dinlenmeyi de unutmayın. Bakın pazar günleri ne diyoruz? Pazar sohbeti. Pazar günleri mutlaka bir etkinlik yapın kendiniz için. Kendinizi rahatlatacak bir şeyler yapın ama programınızı da çok güzel bir şekilde yapın. Ne diyorum size her zaman? İzlediğiniz videolar tamam, ders çalışma saati olarak toplamda sekiz saat dokuz saate gidiyorsunuz ama asıl yapılması gereken çalışma kendinin soru çözdüğü vakitler. Yani daha çok Ders çalışma süresini kendi bireysel yaptığın çalışmalara bakacaksın dedik. Niye? Okula gidiyormuş gibi düşün. YouTube'dan videoları dinleme süresi okuldaki olduğun süre, kendi çalıştığın süre ise ders çalışma süresi olarak değerlendirirsen daha objektif bir program, daha objektif bir ders çalışma saati ortaya çıkmış olur. O yüzden programını güzel yap. Gidip bir günün içerisinde yedi tane video izleyip de hiç soru çözmüyorsan yanlış yoldasın. Tamam mı? Videoları dinledikten sonra hangi branşı dinlediysen onunla ilgili mutlaka soru bankalarından soru çözmen, soru çözmen gerekiyor. Tamam mı? Şimdi ne istedik sizden? Arkadaşlar A Y T kamp programıyla ilgili ne istiyorsunuz? Ne zaman başlasın? Ne olsun? İşte mezunlar için nasıl bir şey olsun? on ikiler nasıl bir şey olsun? Önerilerinizi lütfen yazın. Biz de ona göre programımızı, planımızı yapalım. Tamam mı? Yaptım çoğunu aslında ama yine sizin de bir fikirlerinizi almak istiyorum. Evet, Discord linkini de aşağıya koyacağım arkadaşlar. Katılmak isteyenler orada sohbetler, muhabbetler, böyle bazen küçük soru çözümleri falan gibi şeyler yapacağız. Evet, çalışmayı bırakmıyoruz. Panik olmaya hiç gerek yok. Önemli olan sistemli bir şekilde götürmek. Ne dedik? Ocak veya Şubat ayının başında bile A Y T matematiğe başlamak güzel bir çalışma serisiyle güzel başarıları size ulaştırır. Ama o kadar geçe de bırakmayalım. Ama güzel bir şekilde de ilerleyelim. Tamam mı? Selim Hoca hepinizi çok seviyor, öpüyor. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye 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 bye.